Efendim bugünkü konumuz kapaklar. Hayır, o değil. Şimdi size prestijli bir üründen bahsedeceğim. Kapak panel. Yaşam alanlarına katma değer katan bu prestijli ürün genellikle parlak formuyla bilinse de aslında son trendlerle birlikte mat dokusuyla da ön plana çıkmaya başladı. Peki nedir bu kapak panel? M D F levhaların bir ya da iki yüzeyine P V C, P E T ya da akrilik folyonun lamine edilmesi yani yapıştırılmasıyla elde edilen ürünlere kapak panel diyoruz. Hadi hep birlikte göz atalım. bir. High gloss ve mat kapak paneller. High gloss kapak paneller, M D F levha üzerine çeşitli kalınlıklardaki parlak folyoların lamine edilmesiyle elde edilen dekoratif ürünlerdir. High gloss yüzeyli kapak paneller mekanlara derinlik efekti vererek daha estetik, ferah ve geniş görünmelerini sağlar. Böylece tüketicilerin memnuniyetini ve beğenisini kazanır. Mat kapak paneller de M D F levha üzerine çeşitli kalınlıklardaki mat folyoların lamine edilmesiyle elde edilir. Ama mat kapak panellerin yüzey dokuları farklılık gösterir. İpeksi dokunuşa sahip düz yüzey veya derin embos yani derin yüzey dokusuna sahip ürünlerdir. iki. Akrilik paneller. Bu ürünlerimiz de ultra ve lüks akrilik olarak ikiye ayrılır. Akrilik katmanın M D F yüzeyine lamine edilmesiyle elde edilir. Ultra akrilik kapak panellerin diğer kapak panel tiplerine nazaran yüzey dayanımı daha yüksektir. Bununla birlikte daha derin görsel efekte sahiptir. Bu özelliğiyle mutfak kapaklarında sıklıkla tercih edilir. Lüks akrilik panel ürünümüzse piyasada standart akrilik olarak tanımlanan üründür. M D F'nin yüzeyine folyonun lamine edilmesi sonucu elde edilir. İki akrilik panel arasındaki en belirgin fark mikron kalınlığıdır. Hadi kapak panelleri biraz daha yakından tanımak için özelliklerini sıralayalım. Sararmaya karşı dayanıklı, darbe ve çizilmeye karşı dirençli, parlak panellerde yüzey parlaklığı ve derin renk efekti yüksek, leke tutmaz, kolay temizlenebilir ve antibakteriyeldir. Bitti mi? Tabii ki bitmedi. Ebatlama ve kenar bantlama esnasında çıtlama ve delaminasyon problemi görülmez. Sınırsız renk ve desen çalışması için müsaittir. Değişen trendlere hızlıca kendini adapte edebilir. Mat dokulu kapak paneller ipeksi yüzey dokusuyla fark oluşturur. Yüzeylerinde dalgalanma veya butelenme diye tabir edilen yüzey bozuklukları yoktur. Farklı dönemde üretilen aynı ürünlerde renk farkı oluşmaz. Mobilyamın rengi güneşten soldu ya cümlesiyle sıklıkla karşılaşmışsınızdır. Heh, işte burada böyle bir şey yok. Sararma ve solmaya karşı dayanımı çok yüksek. Peki bu kadar prestijli ve çokça tercih edilen bu ürün nerelerde kullanılıyor diye soracak olursanız hemen cevaplayalım. Her türlü mobilya ve görsel dekorasyon tasarımınızda bu ürünü tercih edebilirsiniz. Bir nevi joker yani.
Mutfak, banyo ve yatak odası dolapları, T V üniteleri, banko mobilyaları, ofis mobilyaları ve mağaza dekorasyonları gibi pek çok alanda kullanılabildiğinden ahşap sektöründe faaliyette bulunan tüm imalatçılar, mimarlar ve müteahhitler tarafından sevilerek kullanılır. Canım benim. Özetle kapak panel ürünler levhanın bir ya da iki yüzeyine farklı kalınlık ve parlaklık seviyesine sahip folyoların kaplanmasıyla elde edilir. Kalınlık arttıkça derinlik efekti de artar. Tabii bu arada fiyatlar da değişim gösterir. Evet efendim, bugünlük bizden bu kadar. Kapak panel dünyasını da aydınlattığımıza göre diğer konular için hazırlık yapma vakti geldi demektir. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, yeni gelecek içerikleri kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Ha dur, bir fotoğraf çekelim de kapak fotoğrafı olsun.